Herkese merhaba, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ee, artık yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. E, kiminiz bir yıldır çalışıyor, kiminiz belki yıllardır çalışıyor bu sınav için ve sınav anında ya da öncesinde yaptığınız küçük hatalarla kimse bu emeklerin çöp olmasını istemez. Ben de bu videoda sizlere biraz kendi yaptığım hatalardan bahsetmek istiyorum. Hatalar değil de aslında e, hani öngöremeyeceğim şeylerdi ve ne yazık ki bunları yaşadım. Ama çok şükür ki beni öyle çok büyük derecede etkilemedi. Artık saatler kaldı sınava. Günler, haftalar, yıllar geçti, aylar geçti. Ve artık son sayılı saatleriniz kaldı. Öncesinde hani unutmamanız gereken şeylerden biraz bahsedeceğim. Sonra da kendi yaptığım şeylerden biraz bahsedeceğim ki hani, e, siz bunları yapmayın. Çünkü gerçekten sizin başınıza gelsin hiç istemem. Öncelikle zaman konusu. Zamanlamanızı çok iyi yapın. Yani ben her yıl haberlerde çıkıyor işte sınava yetişemedi, alınamadı, o yüzden kapıda ağladı, e, işte üzüldü, perişan oldu falan. Ben bunlara çok sinir oluyorum. Yani e, tabii ki öngörülemeyen sebeplerden dolayı trafik olur ya da ne bileyim başka bir olayla karşılaşmıştır öğrenci. Hani geç kalma sorunu yaşar ama e, hani öncesinde hani gerekirse altıda kalkın, beşte kalkın ama yine de vaktinde orada olmaya çalışın ne olursa olsun. Sizin o gün her türlü ihtimali e, göz önüne almanız gerekiyor. Yani işte ya trafik olursa, ya işte sabah başıma bir şey gelirse, ya şu olursa diyerekten hani e, sekizde kalkmayı planlıyorsanız yedide kalkın. E, Bunu yapın yani hani e, sınav salonuna on dakika gecikmeyle o sınava girmemek, sınava girme şansını kaybetmek gerçekten çok büyük bir sorun ve insanı çok etkileyen bir sorun. E, o yüzden bunu yaşamanızı istemem. Hiç kimsenin yaşamasını istemem. Sabah yediğinize içtiğinize dikkat edin. E, sizi yoracak, midenizi yoracak, işte ne bileyim uykunuzu getirecek şeyler tüketmeyin. E, bunu artık biliyorsunuz zaten. Giyeceğiniz kıyafetler sizi rahatsız etmeyecek şekilde olsun. Yani sizi e, sıkan, sürekli düzeltmenizi gerektiren ya da ne bileyim e, rahatsız eden, terleten kumaşlar tercih etmeyin. Hani rahat olacağınız şeyler tercih edin. Benim hatırlıyorum ben e, Y G S bizim iki bin on yedi Mart'taydı. E, bizden sonraki grup T Y T'ye başlamıştı. Ben Mart'ta hani hava soğuk olduğu için boyunlu bir kazak <laughs> giymiştim ve benim boynum böyle yandı. Zaten sınav anında böyle biraz gergindim. O sorularla uğraşırken çok terledim. Ee, bir de ekstra böyle boğazlı bir şey giymekten dolayı o an çok böyle sıkılmıştım yani. Çok bunaltmıştı beni. Ee, siz de hani kıyafetiniz rahat bir şey olsun. Ee, bir de hava sıcak, sıcak havayı da göz önünde bulundurun. Sizi terletmeyecek şeyler giyin. Belgeleriniz bir gece önce, kıyafetleriniz, belgeleriniz yanınızda olsun.
Hani hepsi toplu bir şekilde görebileceğiniz bir yerde olsun. Sınav salonuna çok erken gitmeyin. Ben e, gittim, bir saat kala gitmiştim. Ve e, hani dışarıda beklemekten sıkıldığım için bari içeri gireyim dedim ama bu sefer içeride tek başıma bekledim. Sınıfta benden önce biri vardı galiba. Çok hatırlamıyorum. Yani sınıfta biz iki üç kişi oturmuştuk. E, yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika oturduk. Hani bunu yapmayın ama hani böyle son dakikada girmeyin. Onu ortalamaya çalışın ki hani içeride çok sıkılarak vakit geçirmeyin. Ee, öncesinde sizi strese sokacak insanlardan uzak durun. Ee, stresinizi azaltın, kendinizi sakinleştirin. Hani sizi sakinleştirecek olan neyse ona yönelin, onu yapın. Ee, derin nefes alın, su için. Ee, ama çok su içmeyin. Ben şimdi onunla ilgili size bir anımı anlatacağım. Çok kötü bir anı. <laughs> Suyunuzu masaya koymayın. Ee, olur da dökülürse ya da soğuk su mesela buharlaşıyor. Şişenin dışında böyle masaya su birikiyor şişenin olduğu yerde. Hani onu yapmayın. Ben gerçekten bunu hiç düşünmemiştim ama şu an düşündüğüm zaman e, çok mantıklı geliyor. Suyunuzu masada tutmayın. Yanınıza ya da sıranın altına koyun. E, soru kağıdınızı çok hırpalamayın. Özellikle optik formunuzu mümkün olduğunca hırpalamayın. Normal böyle hafif işaretlemeler yapın. Yapamadığınız soruları atlayın, geçin, uğraşmayın. E, bir soruya ayırdığınız zamanı ya o an öngöremiyorsunuz. Hani e, o an geçen beş dakika sanki bir dakikaymış gibi falan geliyor. Belki daha az geliyor. Ama kafanızı kaldırıp saate baktığınızda ya nasıl geçmiş, nasıl ya olamaz falan deyip daha çok stres oluyorsunuz. Yapmayın. Soğukkanlı olun. İşaretleyin, çıkın. Ben bu sınav öncesindeki soğukkanlılığımı nasıl sağladım? İnanın hani şunu yaptım oldu diyemiyorum. Çok donuktum. Ee, ya da o an e, sınava girecek olmama hala inanamıyordum. Çünkü o an sanki hiç gelmeyecek gibiydi benim için. Böyle bir şok hali vardı üzerimde. Aşırı donuktum. Çok böyle duygusuzdum. E, o yüzden stresimi çok dışa vuramadım. E, bu stres beni sınavda da etkilemedi. Hani siz de ya yapamazsam ya işte çalışmadığım bir konu vardı, çıkmaz diye çalışmadım ama ya çıkarsa, oradan gelirse ya da ne bileyim ya kötü bir e, şey yaşarsam, sınavımı etkilerse gibi böyle bir sürü kötü düşünce gelecek aklınıza. Bunları uzak tutun. Geldiği anda başka bir şey düşünün. E, yanınızdaki kişiyle konuşun. E, sınava mesela bence yanınızda sadece bir kişi götürün. Ben babamla gitmiştim. Ama annem ve kardeşim de benimle gelmek istemişlerdi. Ben istemedim. E, çünkü e, böyle şey gibi hani üç kişi beklemektense bir kişi beklesin. Hani sanki dördümüz gideceğiz. İşte beni hep üçü birlikte kapıya geçirecek.
E, düşüncesi beni çok stres yapıyordu. Yani beklentiyi arttırıyor gibiydi. Hani benden beklenilen şey çok büyük bir şey. Hani herkes burada beni bekliyor dışarıda ya da sınav anında işte sınavı çözerken işte herkes dışarıda beni bekliyor. Bu soruyu yapmalıyım, iyi geçmeli. Ya böyle düşünceler olacak gibi hissettim. O yüzden ben e, her iki sınavıma da, hatta her üç sınavıma da e, sadece babamı götürmüştüm. Kalabalık gitmek bence strese sokuyor. Ama tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Belki hani herkesin yanınızda olması sizin stresinizi azaltabilir, duygu, duygu yükünüzü azaltabilir. E, ya da ne bileyim sizi rahatlatabilir. Böyleyse tabii ki hep birlikte gidin. Ama ben bu düşünceyi, ben hani böyle olduğum için, böyle düşüneceğimi bildiğim için hani kendimi tanıyorum. O yüzden istememiştim yanımda. Bir de sınav anında ben ne yaptım biliyor musunuz? Başıma çok kötü bir olay geldi. Yani çok kötü müydü bilmiyorum. Ee, ben hani çok su içen ve çok sık tuvalete giden bir insanım. <laughs> Hani bunu çok utanarak anlatıyorum ama o gün de yani e, çok su içmemeye çalıştım aslında ama yani belki de stres yapmadım diyorum ama yaptığım stres belki buradan çıktı. Yani bu yönümle ortaya çıktı. Bilemiyorum. Sınav öncesinde e, tuvalet ihtiyacımı giderdim. Sınav salonunda da gittim. Hatta iki kere gittim diye hatırlıyorum. E, zaten içeride çok beklediğim için bekledikçe benim tuvaletim geldi. Tekrar gittim, tekrar gittim. E, benim sonra son kırk beş dakika kala e, tekrar tuvaletim geldi ve benim için o an çok böyle çaresiz bir andı. Hani ne soru çözebiliyorsun, ne çıkıp işini halledebiliyorsun. Hani o sorunu orada çözemiyorsun. K- kalıyorsun yani elinden hiçbir şey gelmiyor. Çözdüğün soruyu, okuduğun soruyu anlamıyorsun. Defalarca okuyorsun. Hani ben e, gerçekten Allah'tan yani başlarda veya ortalarda olmadı da sonlara doğru oldu. Çünkü en son bıraktığım, boş bıraktığım matematik ve geometri sorularını çözüyordum. O sorulara denk geldi. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta dedim ki ya hani bu olmasa belki üç dört soru daha yapardım. Ee, bir yandan böyle e, kıvranıyorum. Bir yandan kıvrandıkça terliyorum. Terledikçe Allah'ım diyorum ne kadar sıcak. Çözemiyorum, ne olacak? Ee, hani sınav öncesine kadar ve o ana kadar, sınav anında, o zamana kadar benim için gerçekten çok güzeldi. Soruları atlaya atlaya gittim. Zamanım kaldı. İkinci tura başladım. E, diyordum ki ya çok güzel yönettim süremi falan diyordum. Kendi kendime nazar değdirdim gerçekten. Siz de hani içtiğiniz suyu ayarlayın e, ya da önleminizi alın. Öyle söyleyeyim. E, benim için gerçekten çok yani en çaresiz hissettiğim anlardan birisi olabilir. Dediğim gibi hiçbir şey yapamıyorsun hani. Ya şu an baktığım zaman mesela gülüyorum, komik geliyor. Ama o an e, gerçekten çok kötü hissettirmişti ve bu bunu kimsenin yaşamasını istemem. Yani siz de yaşayın istemem.
Ee, öyle. Bu utanç verici anımı da anlattıktan sonra size başarılar diliyorum. Unutmayın ki hiçbir şey karşılıksız değildir. Ee, hiçbir şey kendiliğinden olmaz ve verdiğiniz hiçbir emek de karşılıksız kalmaz. Çaba muhakkak ki sarf ettiniz hepiniz. Ee, kimi az çabaladı, kimi çok çabaladı, kimi istediği halde elinden o kadar geldi bilmiyorum. Ama kendinize güvenin. Bir şekilde bunun karşılığını alacaksınız. Bu sene olmazsa, bu sınav olmazsa bir sonraki sınavda olur. Mezuna kalmak birçok kişinin için çok korkunç ve gereksiz geliyor. Ama e, gereken de, kimi durumlarda gereken de bir olay. Çünkü istemediğin bir yerde okumak ve hayatını ona göre şekillendirmek yerine bir yılını daha feda edebilirsin. Ki bir yıl ne ki? Yani bak mesela bu sürecin başında diyordun ki daha bir sene var. Sınav gelene kadar çok zamanım var diyordun ve sınav geldi çattı, yani kapıya dayandı. Ee, o yüzden öyle düşünme, karamsarlığa kapılma. Ben hani sakinliğimi şöyle korudum. Hep kendime diyordum ki biraz kendime güveniyordum. Ve hep kendime hatırlattığım cümle şuydu. Elinden geleni yaptın. Olursa karşılığını alırsın. Olmazsa da hani bir yerde demek ki hata yapmışsındır. Tekrar denersin diye kendimi telkin ediyordum ve bu beni çok rahatlatıyordu. Sen de kendini böyle cümlelerle sakinleştir. Hani böyle e, genel geçer, işte herkesin söylediği o motivasyon cümleleri gibi değil. Gerçekten bunu çünkü sen yaşadığın için verdiğin çabayı biliyorsun ve çabanın karşılıksız kalmayacağını da bildiğin için bu cümle sana çok gerçekçi gelecek ve çok rahatlatacak, emin ol. Bir de şunu söylemek istiyorum. Böyle çok önlemci olduğun zaman işte ya şu olursa şöyle yapayım, ay bir de başıma şu gelirse diye şunu yapayım diye de panik yapma. Çünkü bu ya öyle bir şey ki bir tık fazla kaçırdığın zaman bu sefer çok panik yapıyorsun. O da seni strese sokuyor. Ya, ya başıma şu gelirse, ya talihsiz bir şey olursa, yanıma şunu da alayım, bunu da yapayım, ay şunu da yiyeyim, dur şunu içeyim. Bunları yapma, akışına bırak. Ee, dediğim gibi çok uzatmak istemiyorum. Zamanını çok da almak istemiyorum. O yüzden başarılar diliyorum. Umarım her şey çok yolunda gider, her şey güzel olur ve istediğin yerde olursun. Hoşça kalın şimdilik. Kendinize iyi bakın. Stresinizde boğulmayın. Size yapılan en büyük kötülük de yine sizden geliyor. Bunu unutmayın. Hani başkaları o kadar etkilemez sizi belki ama kendi kendinize yaptığınız şeyler sizi direkt etkiler. E, o yüzden bunu göz ön-, ya bunları göz önünde bulundurarak e, sakin kalmaya çalışın. Tabii ki sakin kalmak mümkün değil. Stres yapmamak mümkün değil. Ama bunu dizginlemek, biraz böyle e, kontrolünü sağlamak önemli olan. Stressiz hiç kimse yoktur. Bunu hep söylüyorum. Ya işte ben çok rahattım ya da işte ben hiç çalışmadım.
Ya da az çalıştım, kendime güveniyorum diyenler biraz bence şov yapıyor. E, stres herkes yapıyor ama e, kimi bunu koruyabiliyor, kimi bunu e, saklayabiliyor, kimisi bunu e, kontrol altına alabiliyor, kimisi de dışa çok vuruyor. Siz tam ortada olun, kontrol altına alın. E, yeter ki ipler elinizde olsun. E, emin olun gerisi çok kolay olacak. E, o yüzden bunları söylüyorum ve kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.